İnat herif. Kanunmuş. Böyle kanun mu olur ya? Ya sen niye araya giriyorsun ki? Tam adamı köşeye sıkıştırmışım ben.
Aa, ben araya girmesem güvenlik bizi dışarı atacaktı. Asıl sen öyle açık açık rüşvet vermeseydin adama belki de kabul edecekti adam.
Ha, parayla ikna olmazdı da sen yalvarınca olacaktı öyle mi?
Evet evet olacaktı belki de. Her şey para mı Hakan? Adam para için yapmayacağı şeyi bir çocuğun hayatını kurtarmak için yapacaktı belki de bir seferlik.
İyi. Git ikna et o zaman. Hadi git hallet de görelim. Hadi.
Neyini halledeceğim? Tamam bitti, geçmiş olsun artık. Kovulduk.
Ya bir tek bu doktorum var ya memlekette. Başkasına gideriz biz de.
Hayır canım, başka doktora gidemeyiz. Adam ne dedi? Burası kapanır, mesleğimden olurum dedi. Bu riski kimse göze almaz.
Ya ne yapalım Feryal o zaman? Ne yapalım sen söyle. Ne yapalım?
Ne yapacağız? Boşanacağız, tekrar evleneceğiz, tüp bebek yapacağız.
Ne demek ne var ki bunda ya? Ya sen iyice aklını kaçırdın ya. Ben Yavuz'u arıyorum. Ha. Avukat Yavuz. O bir yolunu bulur.
Ben oğlumun canı için oğlumdan oldum, sen de nikahından oluver bir zahmet. Hayır o kadar büyütülecek bir şey değil ki.
Yavuz neredesin? Neredesin? Acil konuşmamız lazım. Tamam tamam hemen geliyorum.
Avukat nereden bulacak bunun çaresini? Ya çok basit diyorum. Kağıt üzerinde boşanacaksın, kağıt üzerinde evleneceğiz.
Sen çok meraklıydın 3 gün önce koşa koşa evlenmeye.
Ha konumuz bu mu şimdi? Evet 3 gün önce koşa koşa evlendim, şimdi de koşa koşa boşanırım diyorum. Sen de bunu yapmak zorundasın. Niye kapattın, açsana.
Ya sana ne ya? Sen ne karışıyorsun ya?
Çünkü oğlum şu anda karının yanında. Belki önemli bir şey oldu. Aç şunu, ara.